Tarsus'ta Kleopatra kapısının yanında köylü garajının içindeki iki katlı kral mezarının olduğu bölüm. 30 yıl sonra tekrar çalışma başladı. Burayı ilk açtıklarında belediye açtı. Şuraya şöyle yakınlaştırayım. Tel var tabii, içeri giremiyoruz. Burası kralın mezarı, iki katlı. Şu gördüğünüz bölüm birinci kat. Bir de onun altında ikinci kat var. İkinci kattaki en alttaki zemindeki mezara indiğin zaman bir sağa bir de sola tünel var. Ama tünellerin ikisi de kapalı. Şu anda daha açılmadı. Çok aşırı fazla kandil çıkıyor burada. Küçük heykelcikler çıkıyor. Topraktan yapılma. Şimdilik bu kadar. İyi seyirler diliyorum.